Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bugün babama bir oyun göstereceğim.
Nasılsınız? Evet, kızım güzel bir oyun görmüş. Ben de dedim ki tabii ki oynayabiliriz.
Babam gördü, gösterdim aslında ama yine de size gösterelim.
Evet.
Deneme amaçlı olsun.
Başlıyoruz arkadaşlar hemen.
Deneme amaçlı.
Tamam.
üç, iki, bir.
Bir. Dur, öyle olmaz. Onu bırakacaksın.
Benim üstüme düşecek bak.
Bir, iki, üç.
iki, üç. <laughs> Yakaladım. Evet arkadaşlar böyle o zaman artık gel.
Yani üç deyince düşürmemeye, düşüren, düşüren beş yapan kazansın.
Ve kaça kadar oynayalım? Ne kazandı?
Yani beş düşüren kaybeder. Yani beş tane düşüren kaybeder.
Tamam. Ya ne kazansın?
Dondurma, yarın dondurma yeriz.
Tamam.
Kaybeden kazananı, kazanan kaybedene.
Üç, sen yine kazansan ben yine.
Tamam, sıkıntı yok, ayarlarız.
Olsun arkadaşlar. Biz oyunu oynamak için oynuyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. bir, iki, üç.
Üç, iki, bir. Nasıl oluyor bu düş?
bir, iki, üç. Bir sen say, bir ben sayayım. Aha. Arkadaşlar gördünüz, kaybetti.
Bir, sıfır.
bir, sıfır.
Birlikte olduğumuz şeyleri saymıyorum.
Yok, birlikte sen sayıyorsun. Sen sayıyorsun.
Saymayalım.
Yok, sen sayıyorsun.
Ama birlikte olduğumu saymıyorum. İkimiz birlikte.
Tamam mı? Kızım.
Üç, iki, bir.
Arkadaşlar bu olur mu? Ama öyle olmaz ki.
Ama sen de öyle yapmıştın.
Nasıl öyle yaptım? Olivia şöyle yapıyor.
Bir, bir.
bir, iki, üç diyor. <laughs> Yani Olivia öyle yapıyor. İşte bak, Allah cezanı verdi işte.
Bir, bir.
Ya bir bir de tamam, ben sana, ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim. Ben sana göstereceğim.
Baba parlak girdin gerçekten.
Bir. He, iyi oldu.
Makyaj.
Makyajı iyi yapıyorum. Bir.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Sen düşüyorsun. <laughs> Git bir daha git.
Ama sen niye gelmiyorsun ki?
Ne bileyim. Öyle değil, öyle değil.
Bir.
Hayır, öyle değil. Öyle değil. Bir, iki, üç.
Bir, iki. Gördünüz mü? Anı? Şöyle dimdik durdu.
Bir, iki, üç. Aha, düşmedi vallahi. <laughs> Düşmedi.
Düştü.
Bir, iki, üç. <laughs>
Ama bu nasıl? Beraber olduğumuzu saymıyorum.
Bir, bir durum. Bir. <laughs> Bir.
Dur biraz uzaklaşalım çünkü hep berabere berabere kalıyoruz. <laughs> Bir.
Bir, iki, üç. Düşmedi.
Düştü mü?
Düşmedi. Kamera kayıtlarımız var orada.
Düştü mü anne?
Düşmedi galiba.
Hah. Bravo karıcığım, canım benim.
Tamam, anneme güvenirim.
Bir, iki. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Savaş. Tın. Ben kazandım.
Üç yapan kaybeder. Bir, iki.
Kaybeder.
Üç düşüren. Yani iki daha yapan.
Dur. Şu anda bir bireyiz. Bir.
Bir, iki, üç. Hemen hızlı hızlı ama.
Biraz uzak.
Bir, iki, üç.
Çok yakında baba diyorum ya.
Yok ya, bir şey olmaz. Ama hızlı hızlı oynamamız lazım. Hızlı çok uğraşıyoruz bence.
Tamam. Bir, iki, üç.
Bir, yok, aynı anda sayacağız. Nasıl?
Ama sen de.
Hayır.
Tamam. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir, bir.
İki.
İki iki.
Nasıl iki?
İkimiz de düştü.
Ha.
İki iki.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Heh. Güzel bak böyle oynayacağız.
bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Yok bunda ben ben düşürdüm.
Üç, üç, iki, beşe kadar mı oynuyoruz?
Beşe kadar.
Üç, üç demiştin sen az önce.
Beşe. Yok. Devam. Beş.
Bir, iki, üç.
Üç, iki, bir, iki, üç. Çok yakında o yüzden.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bravo. Bir, iki, üç. <laughs> Bravo. Aferin sana.
Bırakıyordum aslında. Bir, iki.
Bir, iki, üç. Düşmedi. Sesi duydun mu duymadın mı? Atma öyle ya.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Oh.
Yakaladım.
Yakaladı mı? Yakaladı mı?
Yani aslında yere düşmedi.
<laughs>
Yere düşmedi aslında.
Tamam. Bir.
O zaman iki iki.
Yo tamam devam. Üç, iki. Üç, iki sen yeniyorsun.
Ha sen üç iki.
Bir, iki, üç.
Ne yaptın baba?
Düştü.
Düşmedi. Düştü mü?
Düştü ya.
Düştü ama biraz önce karatede de öyle olmuştu.
Üç, üç. Tamam. Devam. Üç, iki.
Düştü, düştü, düştü,
Sayılıyor mu o zaman?
Üç, üç.
düştü.
Tamam üç üç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. <laughs>
Düştü.
Düştü.
Tamam.
Dört.
Karıcığım canım benim bak
Dört.
Düştü ama.
dondurmayı sana alabilirim.
Üç.
Üç, iki, bir.
Sen yine bakabiliyorsun.
Üç, iki, bir.
Aa!
<laughs> Bir.
Vallahi. Aa.
Bir. Son son. Son tur.
Huh.
Tamam son tur.
Nasıl son?
Son tur.
Bir.
Son yapıyoruz. Bir.
O zaman sen kaybe kaybet. O zaman ben kaybedersem berabere.
Yok dört. Evet. Bir, iki, üç.
Ben kazandım.
Bir, iki, son. Son, iki, üç. <laughs>
Ben kazandım.
Arkadaşlar bu tarz videoları, komedi videoları istiyorsanız,
Aa! Aa! Arkadaşlar abone olun yoksa <laughs> düşeceğim.
yoksa Olivia, Olivia'nın boğazını keserim. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı, takipte kalmayı.
Ha, hoşça kalın.